Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Çok uzun süredir kanalıma biricik nişanlım ile ilgili video atmıyordum. Çünkü en son video attığımda biz sevgiliydik ve Allah'a çok şükür şimdi nişanlıyız. Ve en son kaydettiğim videoda muhtemelen Amerika'daydım ve şimdi Konya'dayım. Tabii nerede mutluysan orada olmak en güzeli. Neyse, konumuza dönelim. Benim biricik nişanlımın yarın doğum günüsü var. Kendisi Allah'ın izniyle yirmi beşinci yaşına ayak basacak. Umuyoruz ki. Çıktım işten. Burası Mevlana Meydanı. Benim otel de zaten tam arkada bir yerde kalıyor. Bugünkü Konya tarihi Reels videomu da kaydettim. Çekimlerimi yaptım. Eve gitmeden önce biricik nişanlıma bir içerik kaydedeyim. Günlük Z raporumu vereyim dedim. Canım benim. Şimdi hatırladım. Bu şapka, ceket ve kazağı bir başka videoda daha kullanmıştım sana çektiğim. Evet canım benim. Şimdi tabii ömür dediğin ne ki su misali geçiyor ve senin de yirmi beşinci yaş günün olacak. Üzüntülüyüm çünkü yanında ben olamayacağım. Ama yani yirmi beş yıl kadar yoktum ama yirmi beşten sonrasında full seninleyim. Eğer müsaitsen öyle bir düşüncem var. Ben de önümüzdeki ay yirmi yediye gireceğim mesela. yirmi yedi yıl kadarcık yoktun ama olsun yani. yirmi yediden sonra full. Full seninim al. Komple senin yani. Canım benim. İnşallah Allah sağlık, sıhhat, helal bol kazançlar, bol bol Selçuklar, Uğur Selçuklar nasip eyler sana. Ve bundan sonraki bütün yaş günlerinde, kurban bayramlarında, Ramazan <laughs> bayramlarında, milli, dini ve ne kadar parti, doğum günüsü, özel günüsü varsa yanında olmak dileğiyle canım benim. Ben bu ufak çarpılmadan karşıdan karşıya geçeyim. Tramvay yolundayım şimdi. Hem de ufak şöyle arka planda şehri de gezdireyim sana. Şimdi o bedestenlere gideceğim. Orada güzel şeyler satılıyor. Almayacağım ama en azından görmüş olurum bir. Keşke arka kameramı da açabiliyor olsaydım da sana da gösterebilseydim. Uf, burası böyle. Canım benim. Buradan Aziziye Camii'nin oraya gideceğim. Oradan U çekeceğim, geleceğim. Aa bak ne gördüm. Türbe önü çarşıları Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından falan filan tarihinde hizmete açılmıştır. Aynen kanka. Aynen. Neyse. Video biraz amacının dışına çıkıyormuş gibi hissettim. Minik minik benekli kedi balığım benim. Vallahi özlemişim sana da içerik hazırlamayı. Uzun süredir yapmıyordum böyle bir şey.
Ve bakalım sesim nasıl çıkacak videoda. Buralar bayağı da güzel oldu. Şöyle arkamdan da görmek istersen. Takip mi ediliyorum, ne oluyor? <laughs> Şaka şaka. Balığım buralar böyle genel olarak. Şurada sarı bir motor gördüm. Bu motorun pembesi olsaymış tam senlikmiş. Bak onu da göstereceğim şimdi sana. Bence çok tatlı. Sen ne düşünürsün bilmiyorum ama. İftar saati de yaklaşıyor ya böyle. Pideciler mideciler falan da açmış böyle. Hatta ben var ya direkt şuradan döneyim. Minibüs duraklarına gideyim. Mis gibi valla. Oradan da evime gideyim. İftarımı da açayım. Akşama da videoyu kanala yükleyeyim. Sen de bunu izle. İnşallah. Hayırlısıyla. Aha ne gördüm. Aha ne gördüm. Sana göstermem lazım acilen. Bekle. Bekle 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 bekle. Bak ne göstereceğim sana. Hazır mısın? Hazır mısın? üç, iki, bir. Anam ne bunlar böyle? <laughs> Çok güzel şeyler var burada bak. Ve köpekler var. Şöyle anahtarlıklar var.
Tamam abi.
Aha benim tespihlerim. Vallahi benim tespihlerim. Tam bana göre şeyler de geçti bizden. Şurada bir de Dudu fırın var. Bunun girişi ön tarafta. Bununla Hasan'la geleceğiz beraber. Yani bak şöyle. Ama bunun girişi ön tarafta. O yüzden dolayı çekemedim onu. İçeride çok güzel pastalar falan var ya. Var ya. Çok canım çekiyor da. İftardan sonra hiç bir şey yemeye şeyim kalmıyor. Mecalim kalmıyor. Midemde de yer kalmıyor gerçi de. Bakalım bebeğim. Nereden gitsek acaba? Şu bizim Araf'ın sokağından gidelim. Yine o bedestenlerin içindeyim. Minnoş balon balığım. Küçük kedi balığım. Ya da o akvaryumdaki mavi küçük bulut bulut yapan balıklardan. Yine benim bir çarpılmadan karşıya geçmem lazım. Allah geçiyorum şu an. Travma yok. Sağ serbest. Evet. Operasyon başarılı. Karşıya geçtik. Bura bizim Hasanların diğer otel var. Buraya gelmemiştik sanıyorum ki seninle balığım.
Bugün biraz oruç iyi dayandım da son saatlerde biraz sarstı ya. Vallahi açım yani. Susamadım. Gece su da içmedim, ayrı bir olay ama susamadım da. Ama acıktım. Yani öyle üzücü bir yanı var. Biraz da midem bulanıyor. Maalesef ki. Şu aradan, şu bizim Araf'ın sokağından gideriz balığı. Şöyle kenara çekelim, hacı teyzeler geçsin. Burası bizim diğer otel, hatırlarsın. Eminim hatırlamışsındır. Şu da bak Durmuş'un çalıştığı otel. Otel Derya. Bizim Duro da orada çalışıyor. Ben şimdi biraz dolmuş bekleyeceğim. Tamam mı? Umarım en kısa sürede videoyu da kanala yüklerim. İnşallah sen de mis gibi izlersin. Şimdiden çok öpüyorum balım. Görüşürüz.